Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebil evvelin vel ahirin. Müslümanın bilmesi gereken 32 ve diğerlerle ilaveten 54 farzı bilmesi gerekir. Allahu Celle Celaluhu buyurdu ki, helal da belli, haram da belli. Bu farzlar yaşadığımız dünyanın içindedir. 32 farz şunlardır. İmanın şartı 6, İslam'ın şartı 5, namazın farzı 12, abdestin farzı 4, guslün farzı 3, teemmümün farzı 2 ve sırasıyla görelim. İslam'ın şartları Allahu Teala'nın varlığına ve birliğine inanmak, meleklerine inanmak, Allahu Teala'nın indirdiği kitaplarına inanmak, Allahu Teala'nın peygamberlerine inanmak, ahiret gününe inanmak, kadere yani hayır ve şerrin, iyilik ve kötülüklerin Allahu Teala'dan olduğuna inanmak, yarın ahiret gününe ve tekrar dirileceğimize inanmaktır. İslam'ın şartları namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, şehadet-i kelimeyi getirmek. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Namazın farzları 12 adet. Altısı dışındakiler hadesten taharat, abdesti olmayanın abdest alması, cünüp alanında olanın da gusül abdesti olmasıdır. Necasetten taharat. Bedenin, elbisenin ne zaman kılınacak yerin temiz olmasıdır. Setri evrat. Evrat yerlerini örtmek. Erkeklerde göbeğin üstünden diz kapağının altına kadar. Kadınların üç yüzü, el bilekleri ve ayak topukları müstesna. Her yerinin örtülmesi lazımdır. İstikbali kıble, namaza başlamadan kıbleye dönmektir. Vakit, namazın vaktinin girmesini beklemek. Niyet, kılacağı namazı niyet etmektir. Farz namazın diğer altısı farzın içindedirler.
İftitah tekbiri. Namaza başlarken ilk alınan tekbir. Kıyam, namazda ayakta durmak. Kıraat, namazda Kur'an-ı Kerim okumak. Ruku, namazda rukuya varmak. Sücud, secde yani namazda secdeye varmak. Teşehhüd miktarı oturmak. Son oturuşta ettehiyyatı okuyacak kadar oturmak. Abdestin farzları dörttür. Ellerini ve yüzünü yıkamak, kollarını dirsekleriyle beraber yıkamak, başın dörtte birini meshetmek, ayaklarını küçük topuklarıyla beraber yıkamak. Mezheplere göre de değişir. Guslün farzları üçtür. Ağzında dolu su olarak çalkalayıp yıkamak. Burnunda dolu dolu su alarak yıkamak. Bütün vücudun hiç kuru yer kalmadan yıkamak. Mezheplere göre değişir. Teyyümün farzı da ikidir. Teyyüm suyun bulunacağı yere temiz toprakla yapılan abdesttir. Niyet etmek şöyle niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için teyyüm olmaya. Ellerini temiz toprağa vurmak, yüzlerine ve kollarına mesh etmek. Mezheplere göre değişebilir. 32 farzdan sonra kalan diğer farzlar da devam ediyoruz. Allah-u Teala zikretmek. Allah-u Teala'nın varlığını, birliğini, yüceliğini, kudretini, rahmetini bildiren sözlerle onu anmaktır. Allah'ı zikretmek konusu geniş bir kapsamdır. Şimdilik sözlerimiz bu kadar. Helalından kazanıp yemek, içmek, abdest almak. Konuyu önceden anlattık. 5 vakit namaz kılmak, cünüplükten yıkanmak, kişinin rızkına Allah'ın kefil olduğuna bilmek. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak'tan bütün canlı yarattıkların rızkına kefil olduğunu, her nerede olursa olsun rızkını ona eriştireceğini beyan buyurmaktadır. Helaldan temiz elbise giymek, Allah'a tevekkül etmek, kanaat etmek, nimete karşı şükretmek, Allah'tan gelen kazaya razı olmak, Allah'tan gelen belaya sabretmek, günahlardan tevbe etmek, ihlasla Allah'a ibadet etmek, şeytanı düşman bilmek, delil ve hüccet ile amel etmek, yani dünyada yapacağı her işin İslam'a uygun olup olmadığını sorup araştırmak ve ona göre hareket etmek.
Ölüme hazırlanmak, ölümü düşünmek, hesap gününde müflis olmamak için hayırlı ve yararlı işler yapmaya çalışmak, azgınlıktan vazgeçmek, Allah'ın sevdiği, sevip sevmediğinden uzak durmak, Allah için sevmek, Allah için düşman etmek ve farz çok mühimdir. Her Müslüman şunu son derece riayet etmesidir. Bir Müslüman asla bir din düşmanını sevmemek, ana babaya iyilik etmek, iyiliği emretmek, kötülükten sakınmak, akrabayı ziyaret etmek, emanette hıyanet etmemek, gücü yetenler için hacca gitmek, Allah ve peygamberine itaat etmek, günahlardan kaçıp Allah'a sığınmak, Müslüman idarecilere itaat etmek, ibadet almak. Bir Müslüman her şeye ibret ve tefekkür gözüyle bakmalıdır. Geçmiş milletlerin, kavimlerin tarihini, etrafındaki canlı ve cansız alemi, kainatın düzeni ibret gözüyle müşahede, tetkik ve eden kimse Allah'ın varlığı ve birliğini ve kudretini anlar. Tefekkür edip düşünmek, dil kötü sözlerden korumak, oruç tutmak, kimseyle alay etmemek, harama bakmamak, sözünde doğru olmak, kulağı yasak şeyleri dinlemekten alıkoymak, ilim öğrenmek, ölçü ve tartıyı doğru yapmak, Allah'ın azabından korkmak, Allah uğrunda cihat etmek, Allah'ın rahmetinden ümidini kesmemek, nefsin arzularına uymamak, Allah'ın yolunda yemek ve yedirmek, yetecek kadar rızık kazanmak, zekatı vermek, fakirlere yardım etmek, hayız ve nifas hallerine zevceye yaklaşmamak, bütün günahlardan kalbini arındırmak, kendini büyük görmemek, buluğa ermemiş yetimin malını korumak, livatadan, cinsi sapıklıktan sakınmak, beş vakit namaza devam etmek, haksız yere kimsenin malını yememek, Allah'a eş koşmamak, zinadan sakınmak, içki içmemek, yalan yere yemin etmemek ve yalan konuşmak. Bu İslam'ın 54 farzını içerisine almaktadır. Rabbim bu farzları harfiyen güzel bir şekilde eda etmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm.